Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım sevgili ikizler, Mayıs ayında neler yaşayacaksınız? Umarım güzellikler yaşarsınız. Canlarım, bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca gönderi butonunda aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Bu arada sizlerden bir ricam var. Kanalıma engel var. Gösterim engeli. Instagram sayfamda engel var. Onun için videolarımı lütfen tıklayarak izleyin ki aktif olsun. Görünmüyor. Görünmediği için de ben emeklerimin karşılığını alamıyorum. Lütfen sizden ricam. Emeklerimin karşılığını alamadığım için de çekmek istemiyorum. Ama çok şey alıyorum. Abla çek ne olursun diye. Hatırınız için çekiyorum. Siz de benim hatırım için lütfen tıklayarak izleyin ki görünür olsun. Evet sevgili ikizler, dua kartı çıktı. Bir şeyler için bol bol dua ediyorsunuz. Dualarınız kabul, merak etmeyin. Ne diliyorsanız olacak. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık ve dünya kartı çıktı. Belki yurt dışı bir işiniz var. Ya yurt dışına gitmek istiyorsunuz ya yurt dışından belki bağlantılı yakınlarınız olabilir. Ya da yurt dışında mı yaşamak istiyorsunuz? Yurt dışı bağlantılı bir iş mi yapıyorsunuz? Bakın bir fırsat. Dünya kartı ve değnek ası. Her ne diliyorsanız mucizevi olarak gerçekleşecek. Mucizeler kapınızda, merak etmeyin. Ama siz şu an kılıçların sekizlisi, kendinizi kapalı, yani kapatmışsınız. Ya kapalı bir yerdesiniz, çıkamıyorsunuz. Ya kendinizi böyle hissediyorsunuz. Kılıç sekizlisi, elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz. Ama diyor ki istersen kurtulabilirsin, cesur bir seçim yap ve adım at. Ve kılıç şövalyesi, hep kılıç kartları çıktı. Çok sinirleniyorsunuz, agresifsiniz. Şu ara dikkatli olun, sabırsızlanıyorsunuz. Tartışmalar, ani kavgalar, <clears throat> kazalara dikkat edin. Sinirlenmeyin bu kadar. Ve aşıklar kartı çıktı. Bekarsanız hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. <clears throat> Ya da bir karar aşamasındasınız. Karar vermeniz gerekiyor ama bakın vermiyorsunuz bu kararı. Olmayacağını düşünüyorsunuz belki. Elimden bir şey gelmiyor diyorsunuz. Ama güzel kapılar açılıyor, dualar etmişsiniz, dünya kapıları açılıyor. Çok güzel kapılar, çok güzel gelişmeler var aslında. Ya sürpriz bir teklif alacaksınız Kupa Prensi. Sürpriz bir aşk, sürpriz bir iş, sürpriz bir kariyer. Çok güzel şeyler var. Ve Kupa Dörtlüsü, şu an kafan çok karışık. Hayatından hiç memnun değilsin. Duygusal olarak da maddi olarak da elimdekiler bana yetmiyor diyorsun. Bana yeni bir fırsat lazım ve kapaklanmışsın. Aslında yanı başında fırsat görmüyorsun. Kaldır kafanı gör diyor. Hiç ummadığın anda karşına çıkacak fırsat ve kılıç yedilisi. Şu kart bütün burçlara çıktı. Yani bu üç burca da çıktı. Bir gidiş, belki bir yerlere gitmek istiyorsun. Havalar ısınıyor çünkü. Belki tatil düşünüyorsun. Belki işinden memnun değilsin. Belki ilişkinden, belki yaşadığın yerden değişiklik istiyorsun. Ve senin kartın Kılıç Kralı. Sen bir hava burcusun. Daha çok mantık çalıştırıyorsun. Dualar ediyorsun. Duaların duyuluyor. Endişe etme. Ve değnek kraliçesi, bir şeyler için acele ediyorsun. Bir an önce olsun istiyorsun. Yardım alacaksın. Hiç canını sıkma konun her neyse. Ve İmparator kartı, sen hayatında düzen kurmak, istikrar ve verimlilik istiyorsun. Bir düzenin olsun istiyorsun. Ya bir işte üst düzey bir yönetici olacaksın ya ilişkide söz sahibi ya işte yatırım olabilir, iş kurabilirsin. Ve Joker kartı, eğer cesur bir seçim yapar adımını atarsan bu bağdan kurtulacaksın aslında, istersen kurtulabilirsin diyor. Bak zaten Joker kartı, sevinçten uçuyorsun, yalnız bastığın yere dikkat et. Ve para şövalyesi, bir fırsat gelecek ve çok hızlı bir şekilde gelecek bu fırsat. Her şeyi bir anda değiştirecek. Zaten kova çağına girdik, her şey hızlı değişecek. Ve büyücü kartı çıktı. Kendine güveniyorsun. Ben her şeyi yapabilirim. Her türlü imkanım var diyorsun. Evet, karar vermem bir konu gereken bir konu var aşk ya da iş konusunda. Vereceğin karar çok olumlu olacak. Eğer sağlıkta da bir sorun varsa mutlaka iyileşeceksin diyor.
Kupa yedilisi, kararsızsın, kafanın içi karma karışık, bir sürü şey var ama sana diyor ki mutlaka birine odaklan. Ve kararını ver artık, karar verme zamanı gelmiş. Aç kendini. Hatta ayağına gelecek fırsat karar verirsen. Şu an paran yok, yetmiyor. Az geliyor para yedilisi. Ama alacağım bir teklifle sürpriz bir şekilde bu para sorunun çözülecek. <clears throat> Para da olabilir, ilişki de olabilir. Sürpriz gelişme var. Evet, para üçlüsü, düzelme var. İş olsun, ilişki olsun, kariyer olsun, statünüz, durumunuz, konumunuz değişiyor. Yükseliş var. Olduğunuz durumdan çok çok daha iyi bir duruma geleceksiniz. Bu ay fırsatlar sizi bekliyor ve kılıç ası. Sizi yoran, üzen bir sorun bitecek. Bakın aniden belki biri bir akıl verecek ya da sizin aklınıza ani bir şey gelecek. Ve zafer sizin diyor, başarı sizin. Sorununuz bitecek canım. Ve bakalım kehanet kartımız ne diyor? Projeler diyor. Grup çalışması senin için çok faydalı. Projelerini yalnız gerçekleştirmektense bilgi ve tecrübeli kişilerden yardım alabilirsin ki burada yardım görünüyordu zaten. Aklındaki konu neyse mutlaka birinin yardımı olacak. Endişe etme. Olumlu düşünün, olumlu kalın sevgili dostlar. Güzel gelişmeler var gerçekten. <clears throat> Mayıs iyi gelecek. Topluluk, kutlamanız var. Hadi bakalım, bir kalabalığınız var. Nişan, söz olabilir. Evlilik, belki de enerjinizde bu var. Evet sevgili dostlar, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve gerçekten dostlarım, videolarımı tıklayarak izleyin, görünür olsun. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.